Kadir Gecemiz mübarek olsun. Allah'ın aşkıyla yan bu gece, Mevlana gibi dön bu gece. Secdeye varıp da huzura erince, şu fakiri de an bu gece. İlahi esintilerin kalpleri okşadığı, bir anın bir asra bedel olduğu bu gece, dualarda birleşmek dileğiyle. Sofranız afiyetli, paranız bereketli, kararlarınız isabetli, yuvanız muhabbetli olsun. Kalbiniz merhametli, bedeniniz sıhhatli, yüzünüz mutlu ve Kadir Geceniz mübarek olsun. Allah size bir yol açmışsa kimse kapatamaz. Yolunuz, bahtınız, ufkunuz ve gönlünüz açık olsun. Kadir Geceniz mübarek olsun.